Sayın Genel Sekreterimize konuşmaları için teşekkür ediyoruz. Konuşmalarını yapmak üzere Yol-İş Sendikası Genel Başkanımız Sayın Ramazan Ağar'ı kürsüye davet ediyoruz. Buyurun efendim.
Sayın Bakanım, Sayın Bakan Yardımcılarım, Türk İş'imizin çok değerli Genel Başkanı, Türk İş'e bağlı sendikalarımızın değerli genel başkanları, Yol-İş Sendikamızın değerli genel merkez yöneticileri, yine Yol-İş Sendikamızın diğer illerden gelen şube başkanları, değerli yöneticileri, Bakanlığımızın çok değerli genel müdürleri, daire başkanları, Karayolları Teşkilatımızın daire başkanları, müdürleri, değerli hanımefendiler, basınımızın değerli çalışanları, teşkilatımızın temel taşları, çok değerli işçi kardeşlerim. Ben de hepinize saygı ve sevgilerimi sunuyorum. Tabii yıllardan beri yapmış olduğumuz kamu toplu iş sözleşmeleri, dolayısıyla iki yılda bir yapmış olduğumuz bu toplu iş sözleşmelerinde sağ olsun Türk İş Genel Başkanımız Kamu Koordinasyon Kurulu'nda beni görevlendirmekte birkaç dönemdir. Bu sözleşmelerin müzakerelerinde ben yönetmekteyim. Ve bu yıl kamu toplu iş sözleşmelerinde gerçekten büyük kazanımlar elde ettik. Yani bu kazanımlarımız çalışanların hak ve menfaatlerini korumak, onların sadece ücretle ilgili değil, diğer sosyal haklarında da büyük iyileştirmeler, iyileştirmeler yaptık. Şimdi Adnan Bey detaylarını bir kısım anlattı. Yapılan zamlardan, iyileştirmelerden, verilen mücadelelerden bahsetti. Aslında ben tam detaylarına girmeme gerek yok. Zaten bugün itibariyle toplu sözleşmemizi imzalayacağız. Bugün Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığımız ve yine Ulaştırma, Altyapı Merkez ve Te- Taşra Teşkilatlarında iş yerlerinde çalışan, Karayolları Genel Müdürlüğü'nde çalışan işçi arkadaşlarımızın toplu iş sözleşmesini her zaman yaptığımız gibi iki yılda bir, sağ olsun Sayın Bakanımız da bizi kırmadı, bu törenimize iştirak ettiler. Bu törenimizi bugün icra edeceğiz. Ben Sayın Bakanımızın bu teşkilatın içerisinden ve daha yukarılara gitmesinden dolayı, Ulaştırma Bakanı olmasından dolayı da çok mutlu olduğumu ve başarılı olacağını inandığımı ve bizim üstümüze düşen görev ne varsa bakanımıza elimizden gelen yardımı yapacağımıza hiç kimsenin şüphesinin olmamasını ve bakanıma teşekkür ediyorum bize katkılardan dolayı. Bu toplu iş sözleşmesinden de bize gerçekten büyük katkılar sundu, katkı sağladı. Ben tekrar Sayın Bakanıma teşekkür ediyorum. Şimdi değerli arkadaşlar, bunun dışında biz bugün itibariyle yine Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığımızın il özel idare ve il özel idare şirketlerimizin ve AFAD'ın toplu iş sözleşmesini de bugün itibariyle bağlamış olacağız. Dolayısıyla kamuda yetkili olduğumuz bütün işyerlerimizde toplu iş sözleşmesini sonuca bağlamış olacağız. Şimdi Karayolları önemli bir teşkilat. Karayolları gerçekten dünyada ve Türkiye'de takdir edilen, büyük ülkesine büyük hizmetler veren bir teşkilatımız. Aslında şimdi iki dönemdir kamuda çalışan yedi yüz bin işçi adına toplu iş sözleşmesi yapıyoruz. Ama iki dönem öncesi kamuda yüz seksen bin kişi adına toplu sözleşme yapıyorduk. Yani karayollarının bir öneminde de, öneminden daha bahsetmek istiyorum. Karayollarında çalışan on bin taşeron işçisinin kadroya geçmesinden sonra yüz seksen bin kişi ne oldu? yüz doksan bin kişi oldu. Öyle kalsaydı bugün kamuda kesinlikle yetmiş bin kişi civarında işçi çalışmış olacaktı. Şimdi bir şeye söylemek istiyorum burada. Bu önemli. Biz karayollarının on bin taşeron işçisini kadroya aldırdıktan sonra iki bin on sekizde gelen arkadaşlarımla ilgili söylemek istiyorum. Sadece siyasi iktidarımız karayollarını örnek göstererek kamuda çalışan, asıl işi yapan yüz elli yedi bin civarında işçi olduğunu söylediler ve yüz elli yedi bin işçiyi kadroya alacaklarını sözünü vermişlerdi. Ancak Türk İş Genel Başkanımız, Türk İş Yönetimi bizleri de aldı, Cumhurbaşkanımıza götürdü külliyeye. Dedi ki, kendi, kendisi de burada, dedi Sayın Cumhurbaşkanım, gel dedi ayrım yapma. Kamuda asıl işi yapan, yardım işi yapan işçilerin hepsini kadroya alırsanız iyi olur dedi. Bak iki kelimeyle değerli arkadaşlar. Yani vefa önemli, hizmete saygı duymak önemli, emeğe saygı duymak önemli. İki kelimeyle Türk İş Genel Başkanımızın, Cumhurbaşkanımız o zaman Çalışma Bakanı Sayın Süleyman Soylu'ydu. Telefonu açtı yanımızda, megafonu açtı. Süleyman Bey çıktı. Dedi Süleyman Bey, kamuda ne kadar taşeron işçisi varsa hepsini kadroya alacağız. Ona göre çalışmanızı yapın, bana getirin dedi. O nedenle Türk İş Konfederasyonu'nun çok önemli işler yaptığını, yüz seksen bin kişi kalan kamuda yedi yüz bin kişi belediyeler hariç yedi yüz bin kişi iki dönem toplu iş sözleşmesi yapıyorsak işte Türk İş'in sayesinde yapıyoruz.
Ama maalesef gençlerimiz, çalışanlarımız bu konuda bizlere çok sahip çıktıklarını söyleyemem. Bizler şahsımıza sahip çıkmayın. Sizi temsil eden, sizi çalıştıranlara sahip çıkın. Kurumunuza sahip çıkın. Bak her geçen gün eridik, eridik, eridik. yüz seksen bin lira düştüysek, yüz seksen bin lira düşmüşsek kabahati kendimize de arayacağız. O nedenle bu yüz seksen yedi yüz bin işleri daha yüksek bir seviyeye getirmemiz için teşkilatlarımıza sahip çıkıp, inadına teşkilatlarda çalışıp üretime büyük katkı sağlamamız lazım. Şimdi bu ne alakada bunu söylediniz diyebilirsiniz ama bunu söylememiz lazım. Bütün çalışan arkadaşlarımız da bunu bilmesi gerekir. Ayrıca yine bugünlerde bizim yapmış olduğumuz toplu iş sözleşmelerinden sonra basında şurada burada işçi yetmiş sekiz bin lira alıyor, memur şu kadar alıyor, bu kadar alıyor. Yani bu iş barışını bozmanın bir yolu. İşçi memura, memuru birbirine vurdurmanın bir yolu. Bu doğru bir şey değil. Çalışma sisteminde aksaklık var mı? Var. Düzelmez mi? Düzelir. Bu da zamanla bir komisyon marifetiyle düzenlemeler yapılır ve iş barışını ve işçi memuru birbirine kırdırmanın, birbirine düşman. Efendim şu kadar alıyor, ben bu kadar alıyorum. Bunlar hatta gazetenin ismini söylemeyeyim, hepiniz biliyorsunuz. İki gün önce yetmiş sekiz bin lira işçinin maaş aldığını yazıyor. Var mı böyle bir şey? Yok. İşte bu ortalığı birbirine kırdırmaktır. Şimdi bunları söylemiş geçmiş olayım. Değerli arkadaşlar, çok değerli Türk İş Genel Başkanım, değerli Bakanım. Bugün burada Ulaştırma Altyapı Bakanlığımıza bağlı Karayolları Genel Müdürlüğü, yine Ulaştırma Altyapı Merkez ve Taşra Teşkilatı'nda çalışan iş yerlerindeki işçi kardeşlerimizin toplu iş sözleşmesini yapacağız. Ben bu toplu sözleşme, sözleşmesinin tüm çalışanlarımıza, kurumlarımıza, bakanlığımıza, Yol İş Sendikamıza, Türk İşimize hayırlar getirmesini diliyorum. Hepinize saygı ve sevgilerimi sunuyorum.